seksenden fazla ülkede beş yüz civarında ofisi ve yaklaşık on beş bine yakın çalışanı bulunan Panalpina World Transport, lojistik sektöründe bir ilke imza attı. Kuruluş dünya genelinde sağlık ve güvenlik sertifikasına sahip ilk lojistik şirketi oldu.
Şirket, müşteri ihtiyaçlarına göre proje taşımacılığı da dahil olmak üzere uluslararası nakliyeden depolama ve dağıtım hizmetlerine, gümrüklemeden bilgi iletişim tabanlı katma değerli çözümlere uzanan çok geniş bir yelpazede cevap verebiliyor.
Panalpina İsviçre kökenli bir uluslararası şirket. Ee, yaklaşık yirmi üç senedir Türkiye'de. Dünyada da e, şu anda yaklaşık yüz yetmiş ülkede faaliyet gösteren bir uluslararası nakliye şirketi. Ee, Türkiye'de dediğim gibi yirmi üç senedir faaliyet gösteriyor ve uluslararası taşıma anlamında hava, deniz, kara, proje taşımaları, e, bunun yanı sıra e, depolama ve aynı zamanda gelen talep doğrultusunda e, müşterilerimize sunduğumuz kombine taşımacılık dediğimiz işte hava deniz veya e, deniz kara veya tren yolu deniz birbirine kombine yapılarla yapılan taşımacılıkları e, tamamında faaliyet gösteren bir şirket.
Uzun bir geçmiş ve geniş bir coğrafyaya dayanan deneyim ve operasyonel gücünü yerel uzmanlıkla birleştiren şirket, deniz, hava, kara taşımacılığı, depolama, dağıtım ve proje taşımacılığı gibi birçok alanda entegre lojistik hizmetleri sunuyor.
Hava ve deniz taşımaları aslında uluslararası nakliye yapan şirketlerin birçoğunun bizim core product dediğimiz yani ana ürünleridir. Fakat Panalpina birçok rakip firma, firmadan farklı olarak proje taşımacılığında da farklı bir yapıya sahip. Bu sene başına kadar Panalpina'nın içinde Pan Project adıyla konumlanan ve faaliyet gösteren farklı bir çalışma birimi üzerinden Panalpina projelerini elleştiriyordu. Fakat bu sene itibariyle bu birim de Panalpina'nın içine entegre olup aslında ana bir ürün haline geldi. Proje bildiğiniz üzere farklı özel ekipmanlar gerektiren, mühendislik gerektiren, yerine göre finansal yatırım gerektiren çok spesifik bir iş. Yani bir konteyner taşımak veya bir uçak yükü veya bir tırla nakliye yapmaktan çok çok farklı bir şey. Çünkü yeri geliyor gemiye yüklüyorsunuz, yeri geliyor uçakla taşıyorsunuz. Bazen açık gemiye yüklüyorsunuz, bazen charter, uçak charter kiralıyorsunuz. Dolayısıyla çok girift bir yapı e, proje taşımaları. Bunu neden söylüyorum? Çünkü proje taşımalarında bu yapısından kaynaklı olarak network'ünüz, yani ağınız, operasyon ağınız çok güçlü olması lazım. Dolayısıyla e, burası başlangıç ülkesi ise varış ülkesine kadar olan o operasyonel süreçte mutlaka Süreci çok iyi takip etmeniz gerekiyor. Her yerde müdahil olmanız gerekebiliyor. Bu da ancak iyi bir yapılanmayla söz konusu. Panalpina bu anlamda çok kendini geliştirmiş bir şirket ve birçok ülkede projenin başından sonuna kadar çok hassas bir şekilde gerek mühendislik, gerek operasyonel, gerekse her türlü fiziksel takip açısından projenin başında yer alıyor. Türkiye'ye dönüp baktığımız zaman Türkiye'de de Panalpina olarak önemli projelere imza atıyoruz. Şöyle söyleyebilirim, proje dendiği zaman aslında her türlü projeden bahsedilebilir. Yani bizim dünyamızda oil and gas diye nitelediğimiz aslında Orta Doğu ve Türkiye Cumhuriyetlerde ağırlıklı olan petrokimya ürünlerinin, yani petrol platformlarından tutun da bunların işlendiği fabrikalara kadar birçok proje bu kapsamda değerlendirilebilir. Biz de Panalpina Türkiye olarak hem petrokimya diyeceğimiz ürün gamında ve aslında Türkiye'nin gerçekleri doğrultusunda inşaat sektöründe birçok projeyle faaliyet gösteriyoruz ya da müşterilerimize hizmet veriyoruz diyebiliriz.
Proje taşımacılığı konusunda başta Orta Doğu olmak üzere dünya üzerinde önemli işlere imza atan şirket, Türkiye'de de yaptığı başarılı proje taşımalarıyla isminden söz ettirmeye devam ediyor.
Depo uluslararası nakliyenin projede dahil olmak üzere mutlaka olmazsa olmaz ayaklarından biri. Dolayısıyla bizim Gebze'deki depomuz da bu anlamda kullandığımız ve müşterilerimize hizmet verdiğimiz bir kapalı alan. Yaklaşık on iki bin metrekarelik bir depoya sahibiz. Serbest depo. yüzde doksan sekiz doluluk oranına sahip şu anda. Ve depolama anlamında asıl fokus olduğumuz alan ise katma değerli hizmetler dediğimiz, müşterilerimize katma değer sağlayacak. Yani sadece bir ürünü rafta tutup iki üç ay sonra tekrar teslim etmek şeklinde olmayan, müşterilerimizin ihtiyaçlarını kendi talepleri doğrultusunda karşılamaya yönelik hizmetleri verdiğimiz bir ürün diyebiliriz. Şöyle örnekleyebilirim. Bu gamın içinde tekstil de var, gıda da var, otomotiv de var. Son zamanlarda çok gelişmekte olan ev tekstili aslında çok dikkate alınması gereken bir sektör. Ev tekstili anlamında önemli markalara hizmet veriyoruz şu anda. Ev tekstilinde de yine önemli oranda ithalat söz konusu yurt dışından. Dolayısıyla bunların yurt dışından gemi veya hava yoluyla ithalatı, ülkeye girişi, geldikten sonra depoya alınışı, depoda şöyle söyleyeyim, etiketleme, paketleme, sıralama veya barkodlama gibi sınırsız şekilde açabileceğiniz bir yelpaze doğrultusunda hizmet verebiliyorsunuz. Dolayısıyla biz de bu hizmetleri müşterilerimizin talepleri doğrultusunda veriyoruz.
Dünya genelindeki geniş hizmet ağı sayesinde mevcut bulunduğu her ülkede standart hizmet kalitesini müşterilerine sunmayı hedefleyen şirket, aynı zamanda Türkiye başta olmak üzere birçok ülkede lokal ihtiyaç ve taleplere karşılık verebilecek esnek çözümler de üretebiliyor.
İş güvenliği, iş sağlığı ya da kalite, bunların hepsi Panalpina'nın global bazda çok dikkat ettiği olmazsa olmaz kurallarının başında geliyor. Dolayısıyla bu anlamda yatırım derken bunu hem insan yatırımı hem yapılandırma olarak bahsedebiliriz belki. Şirketin, Panalpina'nın İsviçre'deki merkezinden başlayıp en uzak köşedeki ülkenin içindeki yapıya kadar varan farklı görev tanımları var. Dolayısıyla da bu görev tanımları içerisinde kalite ve iş güvenliği de yerini alıyor. Yani şöyle söyleyebiliriz, kalite ve iş güvenliği anlamında ana merkezden ülke yapılarına kadar varan bir raporlama line'ı, hattı mevcut. Bizim de Türkiye olarak kalite ve iş güvenliği anlamında bir departmanımız var. Yaklaşık üç kişinin çalıştığı bir departman. Bu arkadaşlarımız hem bağlı bulunduğumuz bölgeye hem ana merkeze bu konularla ilgili düzenli raporlamalar yapıyorlar. Oradan gelen eğitimleri yine lokal bazda burada Türkiye'de hem merkez ofislerde hem de depoda çalışan arkadaşlarımızla paylaşıyorlar. Ve düzenli olarak bunları denetimlerle e, sürdürülebilirliğini sağlamak açısından çok e, sıkı şekilde e, denetlemeye devam ediyorlar. Çünkü kaliteyi veya iş güvenliğini sağlamadığınız e, her türlü servis ortamında her an e, sıkıntıya uğrama şansınız var. E, Fakat bunu biz lokal bazda Türkiye olarak belirlemiyoruz. Panalpina'nın dediğim gibi global standartlarda zaten oluşturduğu bir çerçeve var ve uygulanması gereken kurallar var. Bütün bunları oradan olduğu gibi alıp aynı şekilde ülke içinde bütün çalışan arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Müşteri tarafında da yine onlarla ilgili olan kısımlarında mümkün mertebe tamamını e, uygulamaya gayret ediyoruz. Türkiye'nin lojistik anlamdaki pazarları nereler diye baktığımız zaman aslında şükretmemiz gerekir ki bu anlamda çok kısır bir ülke değiliz. Hani bulunduğumuz konum itibariyle dünyanın neredeyse her tarafına e, dokunabilecek durumdayız. Bu yeri geliyor e, merkez olarak, yeri geliyor transit olarak e, mutlaka bir ucundan e, dokunuyoruz bu trafiğe. E, fakat böyle baktığımız zaman bir de ekonomik konjonktür var. E, son dönemlerde, son e, üç beş senedir hani Avrupa'nın içine girdiği kısır e, ekonomik döngü, e, Amerika'nın dalgalı e, ekonomik yapısı e, aslında bütün dikkatleri bütün şirketler için Orta Doğu'ya ve Türkiye Cumhuriyetler, Rusya o bölgeye kaydırdı. Sebep daha fazla büyüyen ekonomilerin orada konuşlanmış olması. Orta Doğu tabii içine hani Afrika bölgesini de yer alıyor. Katıyorum buna Orta Doğu derken. Hani Orta Doğu ülkeleri ve Afrika, diğer tarafta da Türkiye Cumhuriyetler ve Rusya. Dolayısıyla oralar şu anda e, sırf Türkiye için değil, aslında bütün dünya için önemli bir e, lojistik pazarı. Böyle baktığımız zaman siyasi gelişmeler nasıl etkiledi? Tabii ki çok ciddi etkiliyor. Şimdi e, Suriye krizi e, daha henüz atlatamadığımız bir kriz ki bu özellikle lojistik anlamında kapının, yani gümrük kapısının kapalı olması ve hizmet edilemiyor olması farklı alternatifler üretmenize e, sebep veriyor. Ama e, tabii ki zorluyor. E, diğer taraftan Irak çok önemli bir market Türkiye için. Bizim de çok iş yaptığımız bir market. Fakat şu anda son birkaç gündür olan gelişmeler ve Irak pazarındaki ya da Irak'taki siyasi durum e, tabii ki marketi de etkiliyor. Bizim lokal olarak işlerimizi de etkiliyor, müşterilerimizi de etkiliyor. Çünkü bugün Irak'a yaptığımız yüklemeler Türkiye müşterisinin değil, aslında yurt dışından bizim global olarak anlaşma yaptığımız belki bir e, Belçika firması, Hollanda firması veya Amerikan firmasının bizim üzerimizden Irak'a yolladığı yüklerden bahsediyorum. Dolayısıyla bunları e, oraya bir şekilde vardırmak zorundasınız ama oradaki siyasi durum bunu engellediği zaman e, bu her anlamda, hem ekonomik anlamda e, hem de e, operasyonel anlamda ciddi külfetlere yol açıyor. Bugün Irak'a baktığımız zaman sadece kuzeyine, işte e, Zaho kısmen, e, o bölge, yani kuzeyi şu anda hala servis verebildiğimiz bir yer. Ama daha içeriye gittiğiniz zaman zaten şu anda hiç kimsenin girmesine de izin vermiyor. Dolayısıyla bunların hepsi etkiliyor. Rusya da bir pazar. Rusya önemli bir market. Bizim için de önemli bir market. Ee, ama Rusya ve Türkiye Cumhuriyetler şu anda e, siyasi anlamda e, her ne kadar işte Rusya-Ukrayna krizi de olsa e, Irak kadar e, şu anda operasyonu etkileyen ya da trafiği etkileyecek bir durumda değil. E, orası bizim için hala e, önemli ve hizmet verdiğimiz bir pazar.
Ekonominin büyümesi ve küreselleşmesiyle önemi gün geçtikçe artan lojistik sektörünün nitelikli eleman ihtiyacının da aynı oranda arttığına değinen Sayın Kaçar, sektördeki gelişmeleri değerlendiriyor.
Özellikle bizim sektörümüzde insan bence yatırım yapılması gereken en önemli kaynak. Biz Panalpina olarak böyle bakıyoruz. Dolayısıyla biz insan kaynağımızı, yapacağımız yatırımı en önemli yatırım olarak görüyoruz. Eğer bir uluslararası nakliye yapıyorsanız ve bunu bir forwarder olarak yapıyorsanız, ki forwarder biliyorsunuz kendi araçları olmayan aslında bir alsat acentası gibi çalışan firmalardır. Öyle bir sektördür. Dolayısıyla bir ana malzemeniz olmadığınız zaman esas kaynağınız insan. Dolayısıyla insanla veya çalışanlarınızla o verdiğiniz hizmeti daha iyi hale getirebilirsiniz. Ne kadar mutlu çalışan, ne kadar sadık çalışan, ne kadar verimli çalışan yaratabilirseniz işinizi de o kadar büyütme şansını elde edersiniz. Bu nedenle altını çizmek istediğim konu, en önemli yatırımı hep insan kaynağımıza yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Çünkü doğru insanlarla verimli sonuçlar alabilirsek o zaman zaten büyüyorsunuz demektir. Büyüdükçe de arkasından zaten diğer ticari ve ekonomik yatırımlar da gelecek. Böyle baktığımız zaman biz lokal anlamda kendi başımıza kararlar alıp Türkiye marketinde global stratejinin dışında yatırımlar yapmayı tercih etmiyoruz. Bizden beklenen de böyle bir şey değil işin açıkçası. Global stratejilerimiz doğrultusunda şunları söyleyebilirim. Çok kısa bir şekilde ürün bazında gitmek gerekirse, mesela deniz tarafında özellikle parsiyel konteyner yüklemeleriyle ilgili kendi hatlarımızı oluşturmak istiyoruz. Bu şu anda çalıştığımız ana projelerden biri. Diğer taraftan karayolu nakliyelerinde yine parsiyel taşımayla ilgili farklı projelerimiz var. Aynı zamanda da yurt içi dağıtım ve toplamayla ilgili üzerinde çalıştığımız projelerimiz ve yatırımlarımız var. Depo tarafıyla ilgili baktığımız zaman şu anda depomuz yüzde doksan sekiz doluluk oranına ulaşmış durumda. İkinci veya üçüncü depo yatırımları her zaman defterde yapılacaklar listesinde duruyor. Ama demin dediğim gibi hani sadece depo açmak veya depolama marketinde bir oyuncu olmak değil, daha çok katma değer hizmet verebileceğimiz müşterilerimize uygun depo olanakları sağlayabilmek üzere fırsatları değerlendiriyoruz. Proje tarafına bakarsak diğer yandan proje tarafında da yatırım anlamında şunu söyleyebilirim. Özellikle Mersin'de, çünkü Mersin önemli bir destinasyon biliyorsunuz. Bütün İç Anadolu'ya, işte Konya, Kayseri, Ankara, Antep bu bölgelere önemli oranda liman olarak hizmet veren bir bölge. Mersin'de farklı projelerimiz var bu konuyla ilgili. Şöyle söyleyebilirim, mermer e, önemli bir ürün Türkiye'nin ihracatında ve mermer ihracatları ile ilgili de şu anda Mersin ve çevre yörelerde e, farklı çalışmalarımız var. E, onun üzerinde de planladığımız yatırımlarımız var diyebiliriz.